Herkese merhaba. Bugün glutensiz bir e, ekmek, kek ekmek hazırlayacağım. Oldukça lezzetli, damaklara hitap eden bir tat. beş tane yumurtam var. Şöyle mısır unu kullanacağım elbette ki glutensiz olduğu için. Yoğurt, zeytinyağı, biraz süt, İzmir tulum peyniri. Şöyle yarım bardaktan biraz fazla çiğdem. Biz İzmirliler çiğdem deriz. Yani ayçiçeği. Ee, şöyle bir demetin yarısına yakın dereotu ve taze kekik kullanacağım. Domateslerim var. Fakat ben domates çok diri diri kalmasın, olası suyunu salsın diye şöyle bir fırınlama işleminden geçirdim. Çeri domatesleri ikiye böldüm. Üzerine biraz zeytinyağı, biraz fesleğenle fırınladım. Onları yumuşattım. Şimdi hemen yumurtalarımı kırıp zeytinyağıyla çırparak işe başlıyorum. Şimdi beş tane yumurtayı aldım. Bu kek karışımının tamamını tel çırpıcıyla yapacağım. Blender hiç kullanmayacağım. Yumurtayı iyice çırptım. Yoğurdu ekleyeceğim. Yoğurdum biraz su bırakmış, o suyunu biraz süzdürdüm. Yoğurdu ekleyeceğim. Sıralamanın çok bir önemi yok. Sadece domatesi ve peyniri en sona bırakacağım. Sütü de ekleyebilirim. Sonra yağını, ununu, baharatlarını ekleyeceğim. Burada önemli bir detay. E, bu tarz keklere mutlaka kabartma tozuyla birlikte bir çay kaşığı da karbonat koyun. Daha kabarık olmasını sağlar. Artık baharatlarını ekleyebilirim. Karabiberi, tuzu, karbonatı ve kabartma tozu. Bunları da ekledim. Ununu ekliyorum. Karbonat koyun dedim çünkü bu tarz e, böyle mercimek, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, nohut, bu tarz ürünlerden yapılmış glutensiz yiyecekler, ekmekler, kekler biraz böyle tıkız olabiliyor sadece kabartma tozuyla. Tam kabarmayabiliyor. İçi biraz nemli kalabiliyor. Ha, lezzetsiz mi oluyor? Olmuyor ama e, karbonat eklerseniz bir çay kaşığı kadar o daha hoş bir kıvam almasını sağlayacaktır. Artık şimdi taze baharatlarımı da ekliyorum. En son çiğdemlerimi de koydum. Çekirdeklerim yani. <laughs> Ay çekirdeklerimi. Hepsi iyice karıştı. Ben şöyle bir fırın kabı kullanacağım. Bunu yine zeytinyağıyla yağladım.
Sprey yağlar biraz daha konforlu oluyor ama ben yine de bu sızma zeytinyağıyla yağlamayı tercih ediyorum. Şimdi karışımı döküyorum. Karışımı döktükten sonra üzerine domatesleri şu şekilde ekleyeceğim. Aralara peynirleri şu şekilde yerleştireceğim ve yüz seksen derecede ısıttığım fırına vereceğim. Bu da fırına girmeden önceki son hali. Şimdi ısıttığım fırına veriyorum. Yine bir çubuk yardımıyla pişip pişmediğini kabul et, kontrol edersiniz. Ama herhalde bir yarım saat otuz beş dakika gibi bir sürede pişiyor. Afiyet olsun.